Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün nasıl karakter çıkarmayı göstereceğim. Yani istediğiniz karakteri ama bir şartım var. Dükkana geleceksin. Mesela arkadaşlar burada neymiş? Fındık kıran Gale beş gün sonra geliyormuş. beş gün sonra tüm beş gün sonra bir tane kutu biriktirin. Bir tane kutu biriktirin arkadaşlar. Mesela ben böyle nani çıkarttım. Arkadaşlar kutuyu açacaksınız ve hmm, nasıl anlatayım size? Mesela beş gün beş gün sonra yeni beş gün on dört saat sonra yeni karakter geliyor. Ona böyle beş on saniye kalınca hemen geleceksiniz. Kutunuza basacaksınız. Kutunuza bastığınızda bekleyeceksiniz arkadaşlar. Ve kutunuzda kutunuzda ekranınızda arkadaşlar e, Fındık Kıran Gale kostümü geldi. Satın almak ister misiniz diyecek. Çarpıya basacaksınız ve ondan sonra kutuyu açtığınızda o fındık kıran Gale <clears throat> sizin olacak. Evet, ben de daha bir hafta, bir iki hafta önce çıkarttım arkadaşlar. Naniye. Evet, gerçekten oluyor arkadaşlar. Diğer hesabıma çıkarttım. Diğer hesabıma. Gerçekten işe yarıyor arkadaşlar. Eğer gerçekten çıkarsa arkadaşlar, zaten çıkma ihtimali baya baya yüksek çıkar. Ha, eğer istediğiniz karakter çıktıysa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir dahaki video ne gelsin onu da yazmayı unutmayın. Videoya yirmi beş like gelirse böyle karakter çıkarma taktiğini devam ettireceğim arkadaşlar. Evet, devam ettireceğim ama hemen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videom bu kadardı. yüzde doksan sekiz işe yarıyor. Denenmiş ve mutlu sonuç olmuş. Kanalıma abone olup videoya kesinlikle like atmayı unutmayınız ve hoşça kalın arkadaşlar.